Bugün yine kıramayacağımız eşimiz, dostumuz, bir abimiz e, bulaşık makinesi hortumu kırıkmış. Gitmeye çalışıyorum. Şu an gidelim. Arızayı beraber yapalım. Değiştirdiğimiz hortum bu. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacı bekler gibi bekliyormuşum. Evet duydum.
Gel gel gel. Gel.
Bu akşam.
Gel gel.
Bir yana sekreteri.
Onu getirmedim ya. O da geleyim de demedi. Ben de bir şey demedim.
He, onu gelirken gördüm. Eve gidiyordu inmiş. Dedim nerede tamirci yaptım bugün dedim. Siz arayacaktınız. Ben aramayacaktım dedim. Sana dedim ki dedim eşimin numarasını ver. Gelirken arasın dedi dedim.
Evet haklısın.
<laughs>
Ah o başkomiser.
Adamı sekreterin mi senin?
Ha?
Seni sekreterin diyorum ya.
He gelir mi?
Oh.
He.
Şimdi makinemiz bu. Makinenin hortumu kopuk. Bir yandan da YouTube'a atıyorum biliyor musun? Azıcık masayı şu halıyı alayım ya.
Dur şimdi.
Halıyı alalım halıyı halıyı.
Al dur bakayım.
Halıyı al.
Tamam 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 tamam.
Heh.
Topla şunu da.
Hortum bu şekilde. Buradan kırık. Bunu değiştireceğiz. İşte. Videoyu da çekeyim bir yandan da. Bilmeyenlere öğreteyim diyorum.
Biz de öğrenelim.
Ya. Öğren de bir dahakine çağırma da sen yap. Lay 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 lay. Ben ne bileyim, Erdoğan abi öyle deyince dedim herhalde yapacak mı dedim. Ben de aramadım.
Yok. Oy hani kolaymış ha, basit deyince ha, hortumundan mıymış? Allah'tan içinden bir şey olmadığına sevindik yani.
He. Ben dedim herhalde yapacağım diye ben şey yapmadım. Ya olur elinden gelir.
Yok yok.
Ben bu yüzden atıyorum ben böyle internete. İnsanlar yapabilen yapsın diyorum öyle.
O zamandan beri kullanamıyorum işte. Bu hep söktü içini falan ama biz ortasından falan geliyor zannettik suyu.
Senin var mı Kastamonu'da yerler? Ev falan bir şey var mı?
Var canım, olmaz mı?
Gidiyor mu düzenli?
Yok canım. Bir sene, iki senede bir, üç senede bir, iki senede bir öyle.
Düğün dernek olursa gidiyor.
Evet.
Bayramdan bayrama.
Evet.
Ha, ben her sene gidiyorum.
<laughs>
İki düğün yaptım size.
Biz bu sene iki kere gittik. Birer senesi.
Oo, iyi vallahi.
on beş gün arayla iki abisinin düğünü oldu. Gittik geldik, on gün sonra bir daha gittik.
Türkiye'de çok çabuk.
Ya yerin yurdun varsa kalacaksın ya. Gideceksin.
Var, Kastamonu'da da var, burada da var.
Evimiz var da bizimki kirada.
He.
Annem var. Bunun babasının evi var. Gittim onlarda kalıyor zaten.
E tamam, kapı varsa orada git.
Ha, var var. O yüzden bize boş kalmasın dedik. Senede bir üç beş güne geleceğiz de kiraya verdik biz de.
İyi yapmışsın tabii, ne yapacaksın Allah aşkına.
Aynen. Kız da ondan kirasını karşılıyor işte, küçük kız da.
Ben bu sene Çatalzeytin.
Nereydi? Ha, Çatalzeytin.
Kastamonu merkezde teyzesinin oğlu var. Onları aldık. Ondan sonra e, Çatalzeytin'de de bizim kayınço he?
Çatalzeytin merkezde mi? Merkezde mi? Hangi koyu?
Köyünde, Çağlar Köyü'nde.
Çağlar Koyu'nda.
Aha. Şey var orada, e, Baldız'ın bacanağın evi var, onda kaldık.
Yapmayacak kadar kapını açacak, girecek bir odacık olsun olacak yani.
Öyle öyle vallahi. Hoppa.
Bu yüzden pilot artık ev plan nesi?
Ya biz ne yapacak, biz senede şey ne senesi, beş senede on senede bir gideceğiz. Benim köy burada yakın, ben rahatım o yüzden de.
Evet, evet.
Onun şeysi de vardı ya.
Orada kenarda atmadım ben.
Yo ver hadi ver. Gel bakayım onu takalım oraya.
Ha, şunu şöyle.
Ha.
Uğraştırma beni o zaman.
Ya sabahtan beri komite bizinden geliyor.
He, değil mi?
Vallahi bugün unuttum ben seni.
Olsun, sağlık olsun.
Vallahi demin Yener aradı. Aramasa yine unuttuydum.
Yıkıyorum vallahi. Yıkadım elimde ne zamandır. Ben oraya başka hortum e, ne yaptı?
Keşke yapmasaydım. Keşke yapmasaydım.
He, tabii canım. Hep sanki makinemi dolduracağım. Ben orada dolduracağım, elime yıkıyorum zaten. Misafirisi gelince lazım bu be. Ben normalde iki bulaşığım çıkıyor akşamları, yıkıyorum onu elimde.
Ama ne yıkanacaksın Allah aşkına?
Çalkalayıp içine atana kadar zaman kaybı ya.
Ya bu nimet varken ne faydalanmayacağız?
Hiç. Ama işte çok bulaşığımız çıkmıyor.
Eskiden tamam.
Gündüz kimse evde yok. Bir akşam geliyor. Oraya hortum sokmuştu. Onu çıkartmıştı oradan Erdoğan. Baktı hortum sokmuş geliyor. Onu sokuverdik gene oraya. Atacağız onu.
O su, su vermesin diye.
Atacağız, atacağız onu.
Tamam, bunu da taktık buraya.
Tamam mı?
He.
Erdoğan bir silseydim keşke. Acık su vardı orada.
Çekersin yine ya.
Nerede?
Bir çalıştıralım makinemizi de.
Ama şey e, olabilir.
Ne?
Su, musluk kapalı olabilir.
Kapattım kapattım. Açtım açtım.
Ha, açtın mı?
Ha.
Şuraya basacağız yalnız.
Bas.
Niye çalışmadı?
Bozulmuş ağzı oldu ya bak.
Yok, Oraya bastım mı çalışması lazım. Yok, o iki saatlik. Ben bir saat ayarlamıştım onu.
Tamam, çalışacak şimdi ya.
Bence su kapalı.
Açık ya. İptal edelim. Makinemizi bu kadar hortumu taktık, çalıştırdık. Siz de bu tip içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir, beğeni yapabilir, yorum yapabilirsiniz. Hiçbir yapmazsanız Allah razı olsun diyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.